Topluma ama toplum derken dikkatinizi çekmek istiyorum. Avama değil, yani cahile değil, havvasa, seçkine hitap etmiş. Seçkin sen buldan anlar. Cahile saz da çalsan sivrisinek az diyor ya, ama kamil eline süpürgeyi aldığın zaman bu süpürgeden ne mesaj almam gerektiğini kavrar ve onu özünde sorgular. Kainatta varlığını sürdüren her şeyin bir aslı, bir de zıddı var. Şöyle, iyilik, kötülük, hayır, şer, güzellik, çirkinlik, aydınlık, karanlık, Hüseyin, Yezid, hep birbirinin zıddı. İnsanlık tarihine baktığımız zaman iki olgunun da var olduğunu görürüz. İnsan zıtları toplayan bir benliktir. Zıtlığın bir tarafında hayrın temsilcileri, diğer tarafında şerrin kaynakları. Ama tecelliye bakın ki, incitenler tarihten silinip giderken, insanlığın ayıbı utancı olurken, incinirken dahi incitmeyenler ise büyüyor, yücelip insanlık tarihinin şerefli tahtlarına oturuyorlar. Size bir şey sorayım. Kerbela'da kazanan kim oldu? Savaşı kazanan kim oldu? Kim oldu? Ya, ya. Ya, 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 ya. Ama biriniz Yezid demediniz. Ya, biriniz demediniz. Ama savaşı o kazandı. Savaşı o kazandı. Savaşı o kazandı ama bakın bugün insanlığın gönlünde kim kazandı? Hüseyin kazandı. Hüseyin yüceldi. Hazreti Zeynep'i Küfe varisinin karşısına çıktığı zaman ne o Zeynep dedi. Ali'nin kızı Zeynep. Gördüğüm kadarla kardeşinin katledilmesi bile seni yıldıramamış. Yine yiğit halinle hareket ediyorsun deyince Hüseyin'den şimdi kork dedi. Onun kanı çölde, çölün her damlasında, her kumunda yeniden dirilip dirilip senin karşına çıkacak dedi.
Ve çıkıyor, değil mi? Çıkıyor. Çıkıyor. Ve baktığımız zaman kim öldü? Ölen kim oldu Allah aşkına? Öleni bir söyler misiniz? Ölüm Hüseyin'e ne ki? Ölüm Hüseyin'e ne ki? Ölüm güzel bir şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? O an perdeler kalkar, perdeler iner. Maksat Azrail'e hoş geldin diye bilmektir hüner. Hüseyin'e ölüm ne ki? Ama orada ölen sizin de buyurduğunuz gibi Hüseyin değil, Hüseyin o çölde yeniden dirildi. Öyle bir dirilme ki 1400 yıldır uğruna halen ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im deyip gözyaşı döktüğü milyonlarca insan. Milyonlarca insan. Onun yolundan gidenlere, onun yolunu tutanlara, onun şerefli izini takip edenlere bin selam olsun, sizlere de selam olsun. Tarih bilinmelidir. Ama şunu bilmeniz lazım. Şunu özellikle bilmenizi istiyorum. Bugün bir yola çıktığınız zaman yolun başlangıcı ve yolun sonu. Yolun başlangıcı iyi, yolun sonu da iyi. Ama ortasında bir takım acılar olacak, bir takım kederler olacak, bir takım inişler ve çıkışlar olacak. O inişler ve çıkışlarda, o acılarda sakın yılgınlığa kapılmayın. Bilin ki Hüseyin'in acısı sizde. Hani diyor ya, demiri çelige dönüştüren ateşle olan imtihanıdır. O acılar sizi bir pişirmesi lazım. Sizi olgunlaştırması lazım. Sizi çelige dönüştürmesi lazım. Bir şey sorayım. Saf altın elde edebilmeniz için ne yapmanız lazım? Ne yapmanız? Eyvallah. Başka ne yapmanız lazım? Madenin yanması lazım, değil mi? Madenin yanması lazım. Maden yanmadan saf altın elde edilemez. Bakın, cehennem ateşi. Ateş. Ateş nedir ateş? Analar ocak pişirirler, ateş yakarlar. Niye yakarlar? Yemek pişirmek için, yani hamı has edebilmek için ocağı yakarlar. İşte dedem de dedi ya, ocak, dedelere ocak derler. Ananın yaktığı ocakta yemek pişecek, dedenin ocağında ne pişecek?
İnsan pişecek. İnsan pişecek. Cehennem ateşi. O ateş de esasında insanların cayır cayır yanması için değil. Yezid gibi yaşayanlar tabii ki yanacak. Ama pişmemişler de cehennem ona bir katkı sunacak. Pişmemişler de Alevilik buna ham ervah der. Eğer burada pişmediyseniz, burada yanmadıysanız, burada olgunlaşmadıysanız cehennemde olgunlaşacaksınız. Cehennemde yanacaksınız. Cehennemde çelige dönüşeceksiniz. Allah bizi burada olgunlaşmayı, burada Hüseyin gibi olmayı, burada pişmeyi, burada insan olmayı nasip eylesin diyorum. Kerbela'yı asıl söylemek istediğim de bu. Sizi çok fazla sıkmayacağım. Asıl söylemek istediğim de bu. Bunu lütfen çok iyi dinleyin. Kerbela'yı uzaklarda aramamak lazım. Uzaklarda aramamak lazım. Kerbela bizim özümüzdedir. Özümüzdedir. Bu olaydan ders alanlar, olayın Yezid'i her dem kötülükler eden içimizdeki nefis. Nefis. Bu olayın rahmet kaynağı Hüseyin ise bizim Rahmani olan ruhumuzdur. O zaman ikisini de yaratan aynı Allah'sa, ikisi de içimizdeyse, eğer bir insan Yezid gibi yaşıyorsa, kötülüklerin içerisindeyse, kulun hakkını yiyorsa, zalimlik yapıyorsa, adam gibi adam değil ise, Yezid'e lanet okumanın size ne kazandıracağı olur? Olur mu? Sen Yezid'e niye lanet okuyorsun ki? Mutlaka gönderdiğiniz bir enerji ya hedefini bulacak, menzilini bulacak yahut da bulmadığı zaman bir bakkalı düşünün, satar. Sen alırsan o satılır, almazsa bakkala kalır. Onun için eğer Yezid gibi yaşıyorsanız Yezid'e lanet okumanın size kazandıracağı bir şey yok. Bunu üzülerek söylüyorum ama bunu böyle bilmeniz lazım. Yezid efendim Sünnüdür, Yezid şudur. Hayır, Yezid'in ırkı yok. Yezid, Yezid gibi yaşayandır. Yani Sünnü'nün adam öldüreni Yezid de Alevi'nin adam öldüren Hüseyin mi olacak? Alevi'nin katili ne olacak?
Alevi'nin katili de Yezid, Sünnü'nün katili de Yezid, bilmem gayrimüslimin katili de insan gibi yaşamayan hepsi Yezid. Bunu böyle bilmemiz lazım. İkisi de bizim aklımızın ürünü, ikisi de arınmak da kirlenmek de kendi aklımızın ürünü. Eğer sevgili canlar, eğer nefsimizi başımıza tac ediyorsak, oruç nedir oruç? Oruç aklımızı bedenimize hakim kılma olayıdır. Yani açsın, ben yemeyeceğim orucum. Susuzum, susadım, içmeyeceğim. Ne olacak burada? Aklım bedenime hükmedecek. Aklımı kullanacağım. Ama ya nefsimi kullanırsam? Nefsimiz ne kötülükler yapıyor değil mi? Birden bir saniyelik zevk için başımıza ne felaketler açıyor. Ailemizi ne yıkıyor, ne zorluklar yapıyor, ne zorluklar çıkarıyor. Ne zorluklar. O zaman aklımızı mı, nefsimizi mi? Bir başta iki sultan olmaz, olur mu? Olur mu? Olur mu? Cevap verin. Olmaz. İşinize gelmediği için herhalde cevap vermiyorsunuz. Ya aklınızı ya nefsinizi. Ya aklınızı ya nefsinizi. Eğer aklınızı hakim kılarsanız bedenine, yani İmam Hüseyin'i baş tacı ederseniz Hüseyin gibi yaşarsınız. Sevmek demek ona benzemek demek. Onu taklit demiyorum ama onu bir yerde de taklit etmek demektir. Aleviler 1400 yıldır Hüseyin'i sevdi, Hüseyin'e gözyaşı döktü, Hüseyin'in acısında acısını buldu, Hüseyin'in yaralarında, Hüseyin'in kanayan yarasında kendi kederini buldu. Ona benzemeye çalıştı, onu sevmeye çalıştı, onun yolundan, onun izinden yürüdü. Ama ya Yezid'i severseniz, ya Yezid'e benzerseniz, o zaman ne olursunuz? Allah korusun dersiniz değil mi? Allah korusun. İşte onun için Muharrem ayı bir tevekkül ayıdır. Tefekkür etmenin ayıdır. Özümüze yolculuk etmenin ayıdır. Gözümüzü yumup o tefekkürümüzü yapmamız lazım. Benim yaşamımda Hüseyin mi hakim? Benim yaşamımda Yezid mi hakim? Hangisi hakim? Hangisi? Hangisi?
Hangisini hakim kıldınız? Onu ben de bilmem. Ancak kendi gönlünüze yolculuk yaptığınız zaman o yolculukta siz göreceksiniz, siz bileceksiniz. Dedelerle bu sohbette tevekkür yapalım dedik. Veli dedem de orada ve yumun gözlerinizi dedik, bir yolculuk yapalım. Yumdular gözlerini. Tevekkürümüzü yaptıktan sonra gözlerinizi açın dedim. Açtılar. Birçok dede, birçok can ağlamaya başladı. Niye ağlıyorsun dedim bir çok sevdiğim bir dostuma. Dedi ki, babamı gördüm özümde dedi. Nasıl gördün dedim. Babam ölürken dedi, babamı kırmıştım. O küsülü gömdüm babamı. Toprağa küsülü teslim etmiştim demişti. Şimdi o gözümün önüne gelince ona ağlıyorum demişti. İnsan özünü sorguladığı zaman kendi Yezid'ini bulabiliyor. Kendi Yezid'ini görebiliyor. Bir nefsine uymanın bakın hayatına yaptı. Hayat bir tekabüldür. Tekabül ede ede gelir. Analar, babalar, eğer siz o hani bir laf söylerler, derler ki aynaya bak önce, aynaya bak, değil mi? Aynaya bak. Aynaya bak, aynada görürsün o söylediklerini. Aynaya bak. Aynaya ana ve baba olarak güzellikler yansıtın. Örnek olun. Hazreti Hüseyin çadırda savaşa çıkmadan önce, eğer savaş dersek, bir kişinin 70 bin kişine karşı çıkması savaş dersek, kadınlarını topladı, şu nasihat etti biliyor musunuz? Beni çok duygulandıran. Analara şunu söyledi. Çocuklarınızı dünyaya getireceğinizin çocuklarınızı rahmet üzerine yetiştirin. Rahmet üzerine yetiştirin ki rahmet bulasınız demişti. Eğer o rahmet üzerine yetiştirdiğiniz zaman o evlatlar hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Sizin yolunuzu, sizin izinizi bir gün mutlaka arayacaklar bir gün. Sizlerin ta köylerinize gidip babanızın, dedenizin mezarlarını aramanız gibi değil mi? Aramıyor musunuz? Arıyorsunuz. Onlar da bir gün sizi arayacaklar. Arayacaklar. Ama o aynaya güzellikler yansıtırsanız eğer. Peki sizi bir dinlendireyim. Bir ozanımızdan bir deyiş dinleyelim.
Gene hatırladım kanlı sahrayı. Aman Celal Abbas gitme Fırat'a. Avlattılar Fatıma Zehra'yı. N'olur Celal Abbas gitme Fırat'a. Avlattılar Fatıma Zehra'yı. N'olur Celal Abbas gitme Fırat'a. Gel ayrılma bizden, Zeynep ağlıyor. Feryatları şu sinemi dağlıyor. İbn Ziyad yollarımı bağlıyor. Aman Celal Abbas gitme Fırat'a. İbn Ziyad yollarını bağlıyor. N'olur Celal Abbas gitme Fırat'a. Alekber habersiz gitti Fırat'a. Affet günahımız, geldik mürvete. Taze gelin eremedi murada. Aman Celal Abbas gitme Fırat'a.